Yaşasın! Konuşan Kediler beş başlıyor. Hop! Oy!
Seni şapşal hayvan. Bekleyin beni millet, hemen geliyorum. Hop. Oy. Kafam. Aa, iyi ki taşa çarpmadım. Soğukmuş. Brr. Baba. Hey baba. Oy. Oy. Az önce buradaydı ya. Baba. Ayaklarını görüyorum. Seni göremiyorum. Ayaklarını mı unuttun burada yoksa? Yok. Yoksa görünmez adam mı oldun?
Ya bu satranç ne kadar saçma bir oyun ya. Al işte al. Al yıkıldı hepsi al. Ya kedi niye yok ya bu oyunda? At var, fil var, bütün hayvanlar var, kedi yok. Saçmalık yani. Uy.
Ha, tabii ki biz kediler istediğimiz her yere kolaylıkla atlayabiliriz. Ay. Aa, bunlar ne ya? Ne kadar güzel. Herhalde bunlar meyve. Annem yıkamış. Ay çok güzel, bu çok güzel. Turuncusunu çok beğendim. Tadı sakıza benziyor. Bakayım. Oy. Ay ben yiyecektim ben onu ya. Nereye kayboldu bu şimdi? Allah Allah. Bak şimdi Boncuk, bu senin kartın, bunlar benim kartım. Ben şimdi sana birazdan kart dağıtacağım. Sen kimseye göstermeyeceksin.
Tamam tamam anladık, at bakalım. Hop iki geldi, çok şanslıyım. Ha. Ama ama bakıyorsunuz, bakmasanıza ya, ben de sizinkilere bakarım.
Hayır, kendi kartına bakacaksın Boncuk.
Ya saçmalamasanıza ya. Sizin kartınız elinizde tabii. Ben elime bile alamıyorum. Al böyle kapatırım ben de. Al, kapattım. Aa, yerim ben bu kartları ha.
Aha bu.
Oh, good boy. All right, let's try four.
Vallahi abla attım tuttu ha.
Okay, one, two, three, four. Okay.
Ha okey okey. One, two, three, four ha. Ulan çok şanslıyım ha. Kafadan atıyorum tutuyor. Biz kediler şanslıyızdır. Aa bu.
<gasps> Oh, you're so smart.
Tövbe tövbe. Lan oğlum Selami sana kaç kere söyledim lan bizim evin çatısına çıkma diye ha?
<laughs> Abicim şimdi şöyle, aşağıda kocaman bir köpek olduğu için e ben bakkala gidiyordum, o yüzden böyle çatıda. Ana!
Sus, cevap verme hayvan herif.
Oy!
Ana, ay ulan.
Ana! Ay! Boncuk! Gel oğlum, bak burada kim var? Hemen geliyorum. Anne! Anne! Bu da kim lan? Nereden geldi bizim eve bu?
Lan oğlum sahip etrafımda dönmeyi bırak lan, iki saattir dönüp duruyorsun. Lan biraz sanki dünya fazla mı hızlı dönmeye başladı son günlerde. Neyse, kutu kutu pense elmayı yense, arkadaşım tekir arkasını dönse. Lan oğlum benim başım dönüyor ya. Allah Allah, bir tuhaflık var bu işte.
Oo gençler ne yapıyorsunuz burada ya?
Ulan yine geldi açgözlü pislik ya.
Ya bakayım ne yiyorsunuz? Güzel bir şey ha, lezzetli kokuyor. Ha. Oo, çok... Ulan vallahi bayağı güzel şeyler yiyorsunuz ha. <laughs>
Lan yürü git oğlum, bizim mamamız bu.
Şöyle bir miktar alalım. <laughs> Görüşürüz.
Hop sahip bana da atın lan, ben de oynayacağım. Hop lan oğlum bana da atın, en sevdiğim oyun bu ha. Vallahi pimpon oynayacağım. Oğlum bu ne ya, ortada sıçan gibi. Sıçan mıyım kedi miyim belli değil. Vallahi bozarım oyununuzu ha. Aa, fileyi bozuyorum ha. Lan bana da atsanıza. Aa bozdum ha.
Lan oğlum yürü git lan, zaten daracık kutu. Aa.
Oy anam bu ne lan, böcek misin kuş musun? Gelme lan. Oy yapıştırırım ha.
Bakalım tünelden geçebilecek miyim? Hop. Uy kafam. İkinci deneme. Çiftli tünel. Uy. Ay. E, işte oldu. İşte oldu. E, sanırım geçtim. <laughs> Ama bir tanesinde. E, çıkarın beni buradan. E, çıkamıyorum. E, çıkamıyorum. E, biraz fazla kilo almışım da.
Hadi sahip hadi, beş kilo daha vermen lazım. Bak yardım ediyorum. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Ulan bu saçındaki çilekli jöle mi ya? Lan ne güzelmiş bunun tadı.
Sabiha teyze! Aç kapıyı, aç aç, ben geldim. Sabiha teyze, karnım acıktı. Dışarısı da soğuk. Kapıyı açar mısın lütfen? Sabiha teyze. Kapı. Sabiha teyze pislik yapma, dışarıda köpek var diyorum, bak aç kapıyı. Karnım acıktı. Vallahi acıktım ya. Miau miau. Sabiha! Vallahi bacadan gireceğim artık, bacadan gireceğim. Başkasının kedisi olacağım ben. Aa bu ne ya? İki saattir burada bekliyorum ya, açmıyorsun kapıyı. Gıcık oldum sana. Ya oğlum arıza mısın sen? Sürekli hoplayıp zıplıyorsun kafamda. Çekilir misin biraz? Bir rahat ver bana ya. Aa. Oy, lan vallahi döverim seni ha. Çekil git. Terbiyesiz seni. Lan oğlum. Aa. Ay bıraksana lan. Kuyruğumu bırak. Zaten ne rahatsız bir maymunsun sen. Gel lan buraya sırnaşık pislik. Vallahi döveceğim ha. Bak sakin sakin.
Oy lan ver, bak lan versene paramı. Oğlum oyun mu oynuyoruz burada? Aa ver şu paramı. Heh aferin, öbür taraftan alamıyorum. Öbür taraftan ver lan. Lan oğlum versene paramı. Paramı ver diyorum ya. Lan dolandırıcı mısın nesin, ver şu paramı. Lan bak ben gülüyor muyum ya, gülüyor bir de ya. Versene şu paramı ya. Aa.
Bak bakalım Mustafa, senin uzanamadığın yerlere bir kedi nasıl geçer? Hop. <laughs> İşte buna zeka derler. Hop geçiyoruz. İşte bir adım kaldı. Anam lan bunun kapanmaması gerekiyordu. Anam.
But
Aman tanrım, uzaylı. Hani lan uzaylı? Anam lan lan, lan hop hop bu ne lan? Ulan, ulan bit midir pire midir bu ne lan? Bu ne kadar uzar?
Oy lan bırak bana onu, bırak bana, vallahi yakalayacağım ha.
Ay.
Lan ay, ay.
Hüseyin abi arkanda. Lan, gel lan buraya. Gel lan buraya. Vallahi.
Nerede lan? Ay.
Nerede bu ya? Ay.
Ay işte yakalıyorum. Anam, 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 anam.
Abi yavaş, başın dönecek abi.
Abi helal olsun da yakalayamadın ya.
Oy.
Anam gel lan buraya. Gel lan buraya. Çok hızlı gidiyor abi. Vallahi ben de yakalayamıyorum. Allah'ım başım döndü.
Oğlum bırak lan bırak ya, yakalanmıyor.
Hah, yakaladım yakaladım, kıstırdım, sıkıştırdım. İşte burada, hiçbir yere gidemez. Hiçbir yere gidemez. Ey, ey, lan, ey, anam. Oy.
Anam.
Hüseyin abi sırtında.
Ben bittim.
Aa baba bana bir şey mi aldın? Oyuncak mı aldın yoksa bakayım? Yoksa kedi maması mı? Oyuncak değil. E, sanırım kedi maması. Yok yok, kedi maması da değil bu. Değişik bir şey kokuyor ya. Allah Allah, anlamadım. Biraz korkmaya başladım ben. Anam! Oy lan oğlum bu da ne lan? Ana! Ay bu ne ya? Beni, beni, takip ediyor, takip ediyor, beni takip ediyor. Aman tanrım. Ay, nereye git? Oraya mı gitsem? Ay, ay, kaç! Ay, ay kuyruğum, kuyruğum, bacağım, bacağım. Ay, beni, beni hayalet, hayalet bu hayalet kesin beni yiyecek. Kesin beni yiyecek. Kuyruğumu yiyecek.